Herkese merhaba. Bu benim ilk içeriğim ve dürüst olmak gerekirse elimdeki imkanlar oldukça kısıtlı. Fakat şu an içinde bulunduğum mevcut durumun benim adım atmamı ve sizlerle buluşmamı engellemesine izin vermedim. Elimdeki imkanlarla elimden ne geliyorsa başladım. Mükemmel bir ortam ve ekipman beklemek yerine ne varsa alıp harekete geçtim. Hedefim mükemmel olmak değil, adım atmak ve yol almak. Eğer her şeyin ideal olmasını bekleseydim belki de asla başlayamazdım. Çünkü beklemek sadece zaman kaybettirmekle kalmıyor, aynı zamanda o anda yapabileceğimiz pek çok şeyi de elimizden alıyor. Zaman hayatımızdaki en değerli kaynaklardan biri. Giden zamanı ne yaparsak yapalım asla geri getiremiyoruz. Üstelik zamanın sadece kendisi akıp gitmiyor, beraberinde pek çok fırsatı da alıp götürüyor. Belki bir hayali gerçekleştirme şansını, belki yeni bir başlangıç yapma şansını, belki de hayatımızı değiştirebilecek önemli bir fırsatı kaçırıyoruz. Her geçen saniye bir daha geri gelmeyecek bir olasılığı geride bırakıyoruz. İşte tam da bu yüzden her anın değerini bilmemiz gerekiyor. Hayatı ertelemek yerine sahip olduğumuz zamanın ve imkanların farkına varıp onları en iyi şekilde değerlendirmek elimizdeki en büyük güç. Hayatta gerçekten ilerleyebilmek için zamanın bize sunduğu fırsatları görmek ve eğer bir şey yapmak istiyorsak şartların mükemmel olmasını beklemek yerine elimizdeki mevcut imkanlarla harekete geçmenin daha faydalı sonuçlar getireceğini düşünüyorum. Bu süreç sadece başarıları değil, aynı zamanda hataları ve eksiklikleri de kabul etmeyi gerektirir. Elbette hatalarımız olacak. Çünkü öğrenmek denemekle başlar ve her deneme bir hata yapma ihtimali taşır. Elbette kusurlarımız olacak. Çünkü kimse mükemmel değil ve bu kusurlar bizi insan yapan şeylerdir. Elbette eksikliklerimiz olacak. Çünkü büyümek ve gelişmek eksikliklerimizi fark etmekle mümkün olur. Ben de bu yolda hatalar yapacağım. Belki sesim biraz kötü gelecek, belki söylediklerim eksik olacak. Bunların hiçbiri bir adım atmaktan kaçınmam için sebep değil. Hatalar sadece daha iyi olmak için bir fırsat. Burada önemli olan her şeyin mükemmel olmasını beklemeden hareket etmeye başlamak ve hatalarımızı analiz edip gerekli iyileştirmeleri ve düzeltmeleri yapıp yolumuza devam edebilmek. Bunun şöyle bir faydası da var. Bu sayede kendi eksik yönlerimizi fark edebilir ve bunlar üzerinde çalışarak gelişim gösterebiliriz. Her hatada, her eksiklikte kendimizi daha iyi tanır, daha güçlü bir versiyonumuzu inşa etme fırsatını elde ederiz. Çünkü eksiklikler sadece zayıf yönlerimiz değil, aynı zamanda büyüme alanlarımızdır.
Kendimizi geliştirmek bir yandan eksik yönlerimizi tamamlarken diğer yandan güçlü yönlerimizi daha ileri taşıyarak hayat yolculuğumuzda sağlam adımlarla ilerlemek demektir. Mükemmel olmak zorunda değilsin. Mükemmeliyetçilik seni engeller, harekete geçmek ise seni özgürleştirir. Hayat mükemmel olmaktan çok daha fazlasıdır. Önemli olan her adımda öğrenmek ve büyümektir. Hayat mükemmel planlarla değil, cesur adımlarla şekillenir. Umarım söylediklerim sana bir ilham ve cesaret vermiştir. Ben ilk adımımı attım. Şimdi belki de senin bir sonraki adımını atma zamanın gelmiştir.